Gözüme bakışlar bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl indirdim. Squeak oynayacağız bugün. Surge'nin skin iki tane şey. Squeak'in kaybetme animasyonu, yeni animasyonu göstereceğim. Göz gibi böyle Squeak. Hamza'nın videosunu görmüşsünüz herhalde. Bakın böyle. İlk önce yeni animasyonu gösterelim. Surge'ün zaten yenilme, kazanma zaten aynı. Değişen hiçbir şey yok. Ama atışlar mük abi mük. Abi ne ya? Ha öldüm, ay öldüğüm iyi oldu zaten. Bakın kaybetme animasyonu. Bu ne oğlum? Ha kaybetme animasyonu böyle. Tövbe tövbe. Bakın kazanma animasyonu bakın. Kazanma animasyonu böyle. Bakın böyle. Şimdi Squeak'i şimdi tam olarak göstereyim. Sonra Surge'ün skinini göstereceğiz. Ne bayağı güzelmiş. Ne diyorsun lan, küfür mü ettim? Ben de senin geç. Bak benim öyle peşimde. Abi kaçsana. Kafama ulti attılar üstüne. Aga be. Bilgisayar yüklemini kupa kasmış olacağız. Mortis Mortis oynayacağım. Ha, bu Mortis cidden çok güzel ya. Kaykısım kilitlemeseydi olacaktı. Bakın mük değil mi abi? Bak sonra işte Trabagisa Mortis çıktı. Bunu alacağım.
Mortis the Magnificent. Creatures of the night. Mortis the Magnificent. You have been bested. I'm mortified. Mortally wounded. Mortis the Magnificent.
Böyle arkadaşlar.
I bring you the gift of darkness.
Merak edenler için gösteriyorum. Aşağı indirme linkini koyarım. Orada indirebilirsiniz.
Bring you the gift of darkness.
Bakın. Baya güzel. Mortis'in en sevdiğim, bak en sevdiğim karakterime Mortis, istediğiniz animasyonu yapabilirsiniz. Hiç.
You have been bested.
Baba Pro. Bekle bekle. Aga be. Ya hızlı dolma şeyini almadığım için böyle oluyor. Kusura bakmayın.
Mortis. İstediğiniz animasyonu bana yapın. Mortis. Ananı. Yok bak şimdi söyleyeceğim ama. Lan. Mortis. Yapayım. Geçen kulüp açtım. Kulübün işini göstereceğim şu maçı bittikten sonra. Ne saygım aynı kimse bakmayın. Listen story. Değil mi? Değil mi? Aynen aynen. Bakın yine Surgeon skin'i. Aga kaç anasını. Geber geberiyorum geberiyorum kaç kaç kaç. Aman koyayım vallahi bastım vallahi bastım kaç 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 vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Abi ya. Abi yapmayın. Lan video Squeak ile oynamam değil mi? İşte Squeak niye oynamıyorum ben Mortis oynuyorum mal gibi. Videonun başlığının adı çıktı aga. Squeak ile oynadım. Nulls Brawl diyeceğim. Aynen aksesuar MK'da ne için gösteriyor? Evet menzil uzuyor. Gebermedi. Bakın göstereyim. Bakın bakın bakın. Tam var ya şunu gösterdiğim yere kadar gidiyor. Bakın. Gördünüz bakın ta şuradan patladı. Yine alalım. Siktir. Naktayım oğlum sen. Abi ne var ya? Abi dürtüklemeyin bana. Ben sizi bir dürtükleyeceğim. O zaman göreceksiniz nasıl dürtüklenir diye. Anne bu onun ultisi gibi bu arkadaşlar. Abi geberiyorum. Aa, bak gebereceğim gebereceğim gebereceğim. Ya abi git. Bak küfür edeceğim şimdi. Aga geberdim işte. Ya aga be. Kazanma animasyonu var ama kazanma animasyonu böyle. Bakın böyle. Önce bayağı iyi.
Buy 1,000, get one free.
Hala gelmemiş. Marşeler rafı göstermeyeceğim. Hadi göstereyim, hadi göstereyim. Hadi ağlamayın lan. Hadi göster.
Bakın atışları böyle. Şu arkası da değiştirmiş bir şey yok. Şimdi. Au, abi ben yapamıyorum işte ya. Aa, bırak ne yaparsa onun problemi. Bakın ultisini attı. Bunu da havalıymış ya. Böyle oluyor dilince yani hiçbir şey olmuyor. Sonra
Hold on to your hats.
Sprout'u göstereyim. Astronot Sprout 3. sezon.
I like trees.
Önce baya iyiymiş ha. 79 taşı gelse almam. Ayıp çünkü. Ha, param sevi alırdım. Ya da boş almazdım. Niye alacağım ki? Ha, kulübü onu göstermeyi unutmuşum. Arkadaşlar kulüp bu. Hı, sıfır kupa. Ala ID'si burada. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Bay bay.